Cacık genelde salatalıkla yapılır. Bizim çocukluğumuzda her mevsim salatalık olmazdı. Salatalık bulunmadığı mevsimlerde bile cacıktan vazgeçilmez marulla yapılırdı. Bugün içinizi ferahlatan marullu cacık tarifi yapacağım. Marullu cacık için malzemelerimiz: bir büyük kase yoğurt, bir adet orta boy salatalık, bir marulun göbek kısmı, bir tatlı kaşığı kadar nane, bir büyük dal dereotu, bir tutam tuz, arzuya göre iki diş sarımsak, bir su bardağı da su. Burada bir hatırlatma. Bazı yoğurtlar sulu, bazı yoğurtlar katı oluyor. Eğer yoğurdunuz çok katı değilse fazla su ilave etmeyin. Suyu damak tadınıza göre sonunda ilave edeceğiniz için ayarlayın. Çünkü cacık çok fazla sulu olmaması gerekiyor. Cacığın yapımına daha önce bol suyla yıkadığım bir marulun göbeğini bu şekilde ince ince doğramakla başlıyorum. Doğradığım marulları cacık yapacağım kaba aktardıktan sonra salatalıkları soyup doğramaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi salatalıkları alaca soydum. Kabuklarının hepsini soymadım. Sonra da doğruyorum salatalıklarımı. Bazıları cacığın salatasını doğramak yerine rende yapmayı tercih ediyorlar ama benim tercihim her zaman salatalığın ince ince doğranmasından yana. Doğradığım salatalıkları da cacık yapacağım kaba aldıktan sonra yoğurdu ilave ediyorum. Sonra da karıştırıyorum, iyice özüyorum ki topak kalmasın. Bir tatlı kaşığı da kuru nane ilave edip karıştırıyorum. Şimdi de bir su bardağı kadar suyu azar azar ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bir büyük dal dereotunu da doğrayıp cacığın üzerine serpiştirdikten sonra servise hazır. Hepinize afiyet olsun.